Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın ahtapot ifadesi bir sağa çekiliyor bir sola. Mevzu ahtapottan kapalı kutu olarak bilinen Süleymancılar Cemaati'ne geldi. De nasıl geldi? Lacivert takkeliler olarak da bilinen Süleymancılar Cemaati Erdoğan'a ve A K P'ye mesafeli duruşuyla biliniyor. Detayları kanaldaki ilk videoda izleyebilirsin. Şimdi muhalefete destek verdikleri ve İmamoğlu'yla ilişkileri olduğu iddiaları ortaya atıldı.
Acaba Ekremİmamoğlu soruşturması, İ B B soruşturması olmasaydı bunların üzerine gidilecek miydi? Ben zannetmiyorum.
Hatırlarsan Süleymancılar Cemaati Aladağ'da yurtlarındaki yangınla gündeme gelmişti ve çocuklar yaşamını yitirdiği halde ciddi bir yaptırıma maruz kalmamışlardı. Yine yurtlarındaki istismar skandalları sonrasında da yaptırım olmadı. Peki kapalı kutu olarak bilinen Süleymancılar Cemaati ile ilgili ne biliniyor?
Bin dolayında kurumları var, Kur'an kursları var, dernekleri var. yüz elli bin dolayında da öğrenci bu cemaatin kurslarında.
Şimdi durum bu. Olay geliştikçe anlatmaya devam edeceğiz tabii ki ama siyasi partilerle cemaatler arasındaki bu tarz ilişkiler için sen ne diyorsun?